Değerli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde kendiniz için istediğinizi mümin kardeşiniz için istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız buyurmaktadır. Hal böyleyken bugün basit gibi görünen ancak İsar ahlakımızla çözebileceğimiz nice davranışlara şahit olmaktayız. Bir yandan biri birine ikram için yarışan insanların, öte yandan trafikte yol vermemesi, hatta bunun için tartışması, ambulans ve itfaiye araçlarının geçişini engellemesi, emniyet şeridini ihlal etmesi, engellilere ayrılan park yerlerine araçlarını park etmesi ne kadar ibretlik bir durumdur. Çocuklarını uyuturken ya da hastası varken evinde parmaklarının ucuna basarak yürüyen ve fısıltıyla konuşanların televizyon ya da müziğin sesini sonuna kadar açarak komşusunu, hastaları rahatsız etmesi ne kadar da düşündürücü bir tablodur. Kendisi için bir şey almak ya da evine sağlıklı gıda götürmek için kılı kırk yaranların sattığı şeyin kusurunu gizlemesi, son kullanma tarihi geçmiş malların etiketlerini değiştirmesi, helal